Herkese selamlar millet, ben Hasan Montana ve dostlar bu videoda bakın patlayacak yapay zeka coinlerinden bahsedeceğim. Herkes bu videoyu beğenip paylaşmayı unutmasın. Dostlar bu coinleri nereden bulacaksınız? CoinGecko'dan bulacaksınız. Bakın geleceksiniz yapay zeka kategorisine buraya geleceksiniz. Burada bakacaksınız. Bakın Near var, Tao var. Tabi bunların çoğu bazıları gitti, bazıları hype'ını yaşadı. Şu an bazıları böyle düşmesi eşiğinde. Şimdi bunların böyle çoğuna bakacağız. Mesela Sahara Coin. Bakın bu coin Binance'e yeni listelendi. Şu da Open Ledger. Bunların market değerlerine, tamam mı, arzlarına bakacaksınız. Önce bir tek temel analiz yapacaksınız. 200 milyon dolar market değeri var. TVL 111 milyon dolar. Yani bence iyi. Ve tek sıkıntısı şu anki dolaşımdaki arzı. Bunun dolaşımdaki arzını öğrenmek için dostlar bakın geleceksiniz Token Tokenomist AI. Burada dostlar şimdi neymiş bu? Open. Open buraya şimdi girip yazıyorum. Bakın Open. Geliyorum Open çıkmadı. Herhalde bu coin yeni olduğu için bir dakika. Burada çıkmadı. Şu an burada çıkmadı. Mesela Sahara'ya bakalım. Diğer örnek Sahara'ya bakalım. Bunun da mesela neredeyse 120'si, %22'si daha çok arzda. TVL düşük Sahara projesinin. Mesela Sahara'ya bakalım. Bunun kilit açılımları önemli. Sahara. Abi bunları niye şey yapmamışlar ya? Ha. Sahara evet geldik. Şimdi şuradan sayfayı yenileyelim dostlar. Bir sonraki kilit açılımı ne zaman? Ne zamanmış? Bir dakika. Şöyle aşağıya geldiğimde 13 gün. 13 gün sonra dostlar. 13 gün sonra yani 26 Eylül'de kilit açılımı var mesela. Bakın. Görüyorsunuz. Bunu niye gösteriyorum? Bunu temel analiz yapmanız için. Yani kilit açılımları biraz hani enflasyonu arttırıyor ve 34 milyon adetlik arz varmış salınacak. Yani 12 milyon dolara tekabül ediyor. Sar'dan örnek verelim mesela. Şimdi Sar'ın arkadaşlar hemen şuradan bunun Binance grafiği daha iyiydi. Binance grafiğine gelelim. Mesela bakın Binance grafiğinde şu anda bak şu anda güzel duruyor. Bak mesela yukarı yönlü bir yükseliş bence olabilir. Bu 26 Eylül öncesi bir yükseliş bence olabilir dostlar. Bakın bir güzel bir yükseliş, %40 %45 yükseliş olabilir. Çünkü akümülasyon gitmiş, artık yukarı yönlü bir patlayış bence gelmesi gerekiyor. Günlükte bakalım. Günlükte bence grafik hala güzel. Yani stopunu da dostlar şuraya koyacaksın stopunu. Bak stopunu tamam mı, buraya koyacaksın. Şuraya yerleştireceksin. Buradan bekleyeceksin babacığım. Bu kadar basit bu iş. Sarı'yı kapattım. Open'i de kapatıyorum. Sahara gidebilir. Ionet defalarca söyledik. Defalarca yine söylemeye devam ediyoruz. Bakın.
Ionet. Geliyorum şimdi bakın arzı. Market değeri Solana ağında %20-30'u falan bayağı bir şeyde dolaşımda. Bunun da mesela gelelim IO projesi Ionet. Açıl babacığım sen şimdi gel bakalım. Ionet 67 cent civarında kaç ne zamanmış? 11 Ekim'de 13 milyon adet arzı yani token dolaşıma girecek arkadaşlar. 13 Ekim'e kadar bence çok fazla etki etmez. Bence bu coin zaten artık yukarı yönlü bir patlayış yapacak arkadaşlar. Yani bunun 2 dolar üstüne atması lazım rahat. Haberiniz olsun Ionet. Hem Solana coin de güzel yükseldi. Bunun da artık yani Solana'nın ekosistemindeki coinler de daha da hype'lanabilir. Bunu söyledik. Onun dışında başka Cookie biraz marketleri düşük ama gidebilir mi? Tabii ki de. Sadece hype önemli. Bunun dostlar mesela. Bunun çoğu %60'ı dolaşımda güzel. Cookie'den de bir şeyler olabilir bakın. Cookie. Tabii bunları böyle hep yazmışlar ama Cookie DAO mesela. Yapay zeka bir sürü bak analiz, AI agent, marketing, InfoFi. InfoFi ilk defa duyuyorum neredeyse yani. Bak bu da arkadaşlar gidebilir. Cookie de gidebilir. Cookie 23 sente kadar bir yükseliş aslında yaşanabilir bunda da. Güzel bir yükseliş. Bunu da söyledik. Cookie'nin tabii arzına şeyine bakalım. Kilit açılımlarına. Cookie DAO ne zaman varmış? Gelsin babacığım, yenilensin sayfa. Yenilen yenilen. Biraz da yavaş. Oo, bu ne? En son kilit açılımını yapmış. Yeni bir zamanda kilit açılımı yok görünüyor. Tamam. Bak bu güzel. Bu coin gidebilir mesela. Anladınız mı dostlar? Demek istediğim bakın. Çok güzel coinlerden bahsettik. Onun dışında diğer videoları mutlaka izleyin. Mutlaka AVAX bakın 600 izlenmiş. Kısa zamanlık büyük, büyük patlayış alt günler izlenmiş. Shiba videosu izleniyor. Şu taktiği vadeli işlem açıyorsunuz, deneyin bak yani arkadaşlar. Video bu kadardı. Mutlaka da şeye de gelmeyi unutmayın. Hasan Montana Telegram sayfasına mutlaka videonun açıklama kısmında linkten lütfen buraya gelin, katılın abi. Başka bir şey istemiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.